Arkadaşlar, şimdi gece çalışmalarında sepetlere geldik. İlk yardım sepetlerimiz var. İlk yardım sepetlerimizde nelere dikkat ediyoruz? Öncelikle şurada bulunan kulaklıklar olması lazım. Bunların tam kaynaklı olması lazım bizde. Bir de tabii ki olmazsa olmazımız sedyemiz lazım. Sedye de var bizim ilk yardım sepetimizde. Orada darbe almış ilk yardım sepetimiz. Bir kusuru var şuralarda. Şöyle daha net gösterebilirim size diye düşünüyorum. Sedyemiz var, 4 tane kulaklığımız var ve en yakın kule vincin altında olması lazım. Kule vincin tarama lokasyonunda olması lazım bu ilk yardım sepetinin. Sizlerin de şantiyelerinizde umarım ilk yardım sepetiniz yeteri kadar vardır.